Göz tembelliği var dediğimiz bir gözde az veya çok bir az görme vardır ve bundan bahsediyoruz. Az görmenin farklı nedenleri olabilir. Tedavisi de bu neden neyse aslında başlangıçta onu ortadan kaldırmaya yönelik tedaviler. Örneğin doğumsal katarak vardır çocuğun gözünde. Bu göz tembelliği neden olur. Tedavisi doğumsal katarağı düzeltmek. Eğer gözlük ihtiyacı nedeniyle göz tembelliği gelişmiş, takmadığı için göz tembelliği gelişmişse gözlük veriyoruz. Eğer şaşılık nedeniyle göz tembelliği gelişmişse şaşılığı düzeltiyoruz. Bütün bunlara ilaveten bir şey daha yapıyoruz göz tembelliğinde. Az gören gözün diğer göze yetişebilmesi için ona antrenman yaptırıyoruz. Bu antrenman da kapama tedavisi. Yeni doğanlarda ilk 4-5 ay boyunca görme merkezi göz kasları üzerine yeterince baskın değil. Göz kaslarının kontrolünde mekanizmalar tam gelişmemiş. O yüzden kısa süreli göz kaymaları ilk 4-5 ay içerisinde normal kabul edilebiliyor.